Ya bir insanı kocası hiç mi kıskanmaz ya? <laughs> Allah'ım. Çapkın. Ay çok utanmaz insanlar var gerçekten. Hiç. <laughs> Ay, ay ne deli insanlar var.
Gece yatırık yatakta, ansızdan telefonu ding ding long long.
Ha, mesaj geldi bana.
Saat 1, 1:30 ansızdan mesaj gelir kendine. Ben anlamam sanki daha ahmak zannetti beni. İşte bir arkadaşına söyledin, sana mesaj atar.
Kimdir be benim karıma bu saat mesaj atan desene be.
Kim yazacak mesela? Yokluk var ama yok da o kadar be.
Bana bak Bura. Sana bir soru soracağım. Şimdi adam gibi cevap vereceğim bana.
Sor bakalım.
Adam gibi. Dostun mu var be hıyar senin? Gebertirim. Vallahi gebertirim seni, bana bak. İnsan biraz karısını kıskanır be. Ne biçim insansın be sen?
Ben psikopat mıyım be lan, seni kıskanacağım. Sen kimsin be? Kendine gel be.
Yani bizim evliliğimiz nereye gider ben anlamadım. Anlamadım yani.
Oh my God be. Enough be. Enough be. Enough.
Şimdi birazcık bir ihtimal versek ki boynuzu takacağım kendine. Aklı başına gelecek ama. Hani?
Be manyak, seni biri gelip alsa ben üstünden para da vereceğim be sana.
Yani kendi kendime dedim acaba biz evde mi çok monotonlaştık?
Ya Pervin kidding me all right?
Biraz öyle karı koca dışarı çıksak, farklı bir mekanlara, bir yerlere gitsek.
Ve karıyı değişmedikten sonra ortamı değiştirsem ne olacak be?
Biraz yani böyle romantizmi artırsak hayatımızda. Ne yapan be?
Telefon oynarım aşkım.
İnsan biraz karısının yüzüne bakar. Dangalak bak insanlar bize bakar.
Yüzüne bakılacak kadın mı be Pervin de yüzüne bakacak.
Ağzın kurusun inşallah. Allah 1 milyon bin belanı versin.
Söylendi, söylendi, söylendi. Bir de baktım kalktı yukarı, doğru tuvalete doğru gitti.
Dedim dur be gamaşada ben göstereceğim sana.
Bir de kalkarken dedi bana inadına madem yüzüme bakman, gidip şimdi başka masaya oturacağım.
Sen daha Pervin Yemen'i tanımadın sen.
Oturmazsan karı değilsin be Pervin dedim.
Kalktım gittim nice tuvalete. Makyajımı tazeleyeceğim. Aman orada da bir tombik kokona. Papangi de başla asıl. Yan gözüyle de öyle şey şey beni süzer.
Gitti tuvalete geldi, gözümün ucundan baktım. Hakikaten yan masaya gitti oturdu elin manyağı.
Tamam korkma korkma.
Sen masayı şaşırttın galiba.
Hayır hayır şaşırtma.
Neyi şaşırtmadın?
Kocamı. Kocamı.
Aman kalında.
Ben 5 dakika burası oturacağım, kocamı kıskandırmaya geldim. Geldim kocamı kıskandırayım.
İyidir yerin orası. Otur da kalkma.
5 dakikanın içinde benimki gelirse ne yapacak?
Ama
Ha ha ha.
demek çok güzelim.
Tanımam tanımam. Yok.
Deli deli çığlıklı böyle kahkaha. <laughs> Belki kıskanır o hayvan.
Yapma, geberttireceksin bizi ben.
Demek çok güzelim ha, anladım.
Ne? Yok, ben hesabı alabilirim lütfen.
Karşımdaki oğlancık artık geldi geldi bayılıyor yani. Hiç ilgilenmedi.
Sen kocanı kıskandıran ama benimki de bunu bana yanlama sokacak.
Ay oğlum gene dur bir dakika, ben ona da anlatırım, izah ederim. Kadın kadına biz hallederik.
İmdat! İmdat! Şimdi bağıracağım!
Tam biz bunları konuşurken böyle dönmemde tuvalete doğru.
Ha, at, aha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur hanım, dur. Meğer bunun karı tuvalette gördüğüm tombik kokona. Tövbeler tövbesi olsun. Yok ben bir şey yapmadım. Hayır, hayır, hayır. Bak bak benim kocam oradadır. Bana doğru gelen bir karaltı gördüm böyle.
Hesabı alabiliriz, hesabı biz hesabı alabiliriz.
Yani tamam ya, ben de rezilim. Ama ben böyle bir rezil karı görmedim. Ben dur bir tayka diyene kadar tuttuğunda beni saçımdan.
Kendi kendime dedim oh olsun.
Tek bir sevindirici olay oldu burada. Çetin kalktı geldi girsin araya.
O manyak karının adı Tanju'muzdu, Tuncay'ımızdı, ben de bilmem. Önce Pervin'i sürükledi saçlarından, sonra kocasını dövdü, sonra beni dövdü, beni ısırdı da.
Ha ne oldu? Tabii günün sonunda bak o da tepki verdi. Geldi araya girdi. O da bir şeydir.
Bir kamyon dayak yedim abim bu beton mikserinin yüzünden. Bizimki beton mikseri, karı yük kamyonu.
Neyse orada oturan insanlar girdi. Garsonlar girdi araya.
Vallahi bir cinnahı görünce dayanamadım. Benim kocacığım bir tanedir. Altındır altın, yavşama.
Aynısı benim de.
Özür dilerim gerçekten.
Hiç önemli değil cancığım. Çünkü kabahatli benim gamaşa kocamdır. Sen de ısırdın kendi kangal gibi. Bana birazcık ilgi gösterirdi. Hiç bunların hiçbiri yani.
Bal kabağı senden ne ilgi göstermem bu kadına.
Hiç. Hadi biz bundan ahbap olmayalım mı oğlum?
Ve manyaklar midem arkadaş olacaktınız, ne yapmaya saç başa geldiniz be?
Başladık yiyelim içelim. Ama yemekler de enfes.
Ama o mezeleri göreceksin.
Buzda balık mı isten?
Bir balık geldi, alevli malevli, dedim ne oluyor be?
Karidesler, kalamarlar.
Lokum. Böyle bir lezzet yok.
Bir tarafta deniz manzarası Girne ayaklarının altında, bir tarafta taze mis gibi balık.
Abim ben dayağı yedim ama hayatımda böyle yemek yemedim.
Yedik içtik dediğin gibi biraz da yakmak lazım. Ben dedim bunlara zaten bakın aşağıda club var. Efsane bir mekan. Kesinlikle ediyoruz ha.
Dedim hadi be Çetin, yürü be sen de.
Sabaha kadar çitada eğlendik, kurtlarımızı döktük.
Abim girdi klaba.
Ayağımızın içinde be buraşta. O Ali'yi göresin nasıl oynadı. Dam boyu seker.
O Tuncay'ı göreceksin, oynamayı da bilmez. Biraz aksiyonla başladık ama abim ben böyle bir ortam görmedim ya. Yukarı çık, romantik leziz yemeciğini ye, aşağı in, gecelere yürü de korkma.
Dedim Çetin'e bak bundan sonra her hafta sonu önce Nerissa sonra Çita.
Tuncay'la Ali'yle de çok ahbap olduk. Allah acısın bizi.
Nerissa.
Denizde ne varsa ye de korkma. İster gece yemeğe gel, ister sabah kahvaltıya gel. Bir de kahvaltıları var. Aman Allah'ım. O pastırmalı yumurtalar, o peynir tabakları, sigara börekleri. Nerissa be, Nerissa be.